Ne yapıyorsunuz bakayım orada?
İyi.
Neden üstünüzü kapattınız?
Aa.
Ha! Ne var elinizde? Sakın ağzına sürme.
Domates.
Yıkadın mı aşkım bunu?
Aa.
Sen yıkadın mı?
Evet.
Doğru söyle. Yıkamadan yenir mi bunlar aşkım? Neden yıkamadın? Niye bana söylemediniz?
Evet. Evet.
O zaman yıkayacağız. Hadi gelin bunları yıkayalım. Yıkanmadan yenmez değil mi Poyraz?
Evet.
Hadi bakalım.
Evet. Yiyeceğiz, yiyeceğiz.
Şimdi ben bunları yıkayayım burada.
Nasıl yiyeceğiz?
Ben şimdi bunları böyle bak sıcak suda yıkayacağız aşkım.
Hmm.
Bolca yıkayacağız değil mi? Yıkanmadan yenir mi anneciğim?
Aa.
Yenmez. Al bakalım.
Ben onu büyüyeceğim.
Tamam, o küçük kardeşinin. Al bakalım. Meyveleri yıkamadan yemiyoruz değil mi?
Yiyeceğiz mi?
Yiyebilirsin.
Yiyelim mi?
Ye anneciğim.
Hı?